Bölgesinde de seçim heyecanı vardı bugün. sekiz milyondan fazla depremzede seçmen konteyner kabinlerde sandık başına gitti.
Oylarımızı kullanacağız. Vatana, millete, memlekete hayırlı olsun. Allah hayırlı olan nasip etsin.
doksan altı. İnşallah umduğumuzu buluruz. İnşallah memleketimiz, devletimiz için hayırlı olur.
Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. İnşallah hayırlı olur.
Kimi kucağında bebeğiyle, kimi yakınının desteğiyle geldi sandığa.
Bugün on dört Mayıs Pazar, nefesler tutuldu. Tüm Türkiye, hatta dünya bugün yapılacak seçime odaklandı. Günlerdir, aylardır adaylar seçim hazırlıklarını yürütüyordu. Bugün de seçmenler sandık başına gidecek. Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için seçmenler sandık başında oylarını kullanacak ve tüm Türkiye genelinde yaklaşık altmış milyonun üzerinde seçmen bugün sandık başında adayını seçecek.
Çocuğumla gelme oyumu kullandım. Oğlumuzla beraber ilk oyumuzdu. Kullandık.
Hayırlı olsun, oyunuzu kullandınız.
Kullandık, çok mutluyuz. Dilerim kalbimizdeki olur. Hakkımıza hayırlısı olsun.
Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep depremin etkilediği on bir ilde seçim heyecanı vardı. Yaklaşık dokuz milyon depremzede seçmen için kuruldu sandıklar.
En çok merak edilen noktalardan bir tanesi de deprem bölgesinde seçimin nasıl yürütüleceği oldu. Öncesinde depremin etkilediği on bir ilde yirmi sekiz bin yedi yüz sandık kuruldu. Bugün de yaklaşık dokuz milyon seçmen oylarını kullanacak. Depremin etkilediği illerde bu şekilde seçim konteynerleri geldi ve buraya gelen seçmenler duvarda yazılı olan isimlerine baktıklarında içeriye giriş yapıp oylarını kullanabilecekler. Teyzeciğim, nereye gidiyoruz?
Oy kullanmaya.
Seçim oy kullanmaya gidiyoruz kızım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım biraz.
Burada yakınık. He, dört yüz on üç numara diye.
Tüm yurtta olduğu gibi afet bölgesinde de oy verme işlemi sabah sekizde başladı. Depremzedeler hasar gören okulların bahçelerinde ve muhtarlık yanlarında kurulan konteyner kabinlerde oylarını kullandı.
Kimliğin yanında değil mi?
Deprem bölgesine özel olarak hazırlanan yirmi bir metrekarelik seçim konteynerinde perde sistemiyle birlikte iki adet oy kullanma kabini bulunuyor. Seçmenler buraya geldiklerinde cep telefonlarını teslim ettikten sonra ellerine aldıkları pusula ve mühürle birlikte kabine giriyorlar ve burada oylarını kullanıp çıktıklarında mutlaka imza atmaları gerekiyor. Şimdi de deprem bölgesinde Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde seçmenler oylarını kullanmaya başladı. Hayırlı olsun diyelim.
Oy kullanmadan çıkıyorum. Hayırlı olsun, sağ olun. Birinci oyu ben kullandım. Biz birinci oyu kullanan arkadan bereket gelir diye duymuştuk. İnşallah öyle olur.
Bu zaten ilk oyumdu. İlk defa kullandığım için de mutluyum yani.
Nereye gidiyoruz?
Seçime gidiyoruz. Oyumuzu kullanacak hayırlısıyla.
Felaketin ardından memleketlerini terk eden depremzedeler de seçim için geri döndü. Hem sevdikleriyle hasret giderdiler hem de oylarını kullandılar.
Mersin'den geldik.
Halkımız işte. Hepimiz bir aileyiz burası.
Burada Elektrik Mahallesi'nde yaşıyordum. Evimiz yıkıldı, eşyalarımız gitti, hiçbir şeyimiz kal- kalmadı. Seçim için geldik.